Nasıl tanıştı? Anna Mesut ile ilgili görsel sonucu. Sosyal medya üzerinden Kamboçya'da yaşayan Anna ile tanışan Kayserili Mesut, aşık olduğu Anna'ya kavuşabilmek için televizyon programına katıldı. Seda Sayan'ın sunduğu programa çıkarak yardım isteyen Kayserili Mesut, yayında okuduğu İngilizce şiirle Kamboçyalı Anna'ya olan aşkını ilan etmişti. Sosyal medya üzerinden Kamboçya'da yaşayan Anna ile tanışan Kayserili Mesut, aşık olduğu Anna'ya kavuşabilmek için televizyon programına katıldı. Seda Sayan'ın sunduğu programa çıkarak yardım isteyen Kayserili Mesut, yayında okuduğu İngilizce şiirle Kamboçyalı Anna'ya olan aşkını ilan etmişti. İki aşığı kavuşurmak için kolları sıvayan Seda Sayan, Kamboçyalı Anna'yı Türkiye'ye getirdi. Davul zurnayla stüdyoya girdi. Canlı yayında davul ve zurnalarla stüdyoya giriş yapan Kamboçyalı Anna, Kayserili Mesut'a kavuştu, gözyaşlarını tutamadılar. Duygusal anların yaşandığı stüdyoda birbirini görünce sarılan iki aşık, gözyaşlarına hakim olamadı. Seda Sayan yabancı gelin nereli? Anna Mesut ile ilgili görsel sonucu. Kamboçyalı gelin adayının Kayserili Mesut ile evlenip evlenmeyeceği de merak konusu. Fırat, Mira'nın kapısına gidip çiçek vermek istedi ancak reddedildi. Sevgilisi Fırat'tan annesinin rızasını almasını isteyen Mira için Seda Sayan da çağrıda bulundu. Kamboçya'dan aklıp Kayseri'ye sevdiğine Mesut'a kavuşmak için gelen Anna mutluluğu kavuşacak. Haberlerin devamı için kanalıma abone olabilirsiniz.